Abi ben dün a- oyuncak vardı. Yanlışlıkla oraya girdim. Sonra abi bana itledi. Çay üstüne döktü. Sonra ben kaçtım. Ay ay- ayakkabı da orada kaldı. Sonra benim arkamdan fırlattı.
Peki sen ocağın altına mı girdin?
Yok, ben tek a, şey yerde kaldım.
Önce itledi seni.
Evet.
Sonra ne oldu?
Sonra çay döktü bana.
Sonra ne yaptınız?
Sonra ben kaçtım. Sonra dışarıdaki abiler bana yardım etti.
Çok canı yandı.
Evet. Tuttu böyle. Bana suyu çay döktü. Sonra ben kaçtım. Ee, bir şey, ka- şey ayakkabı e, orada kaldı. Ben kaçtım. Dışarıdaki abiler bana yardım etti.
Seni tutup da mı döktü üzerine?
Evet. Evet, tutukla. Bir de ilk önce etledi, sonra tuttu, sonra döktü.
Tut.
Saat dokuz on gibi böyle bir evdeyim. Geldi benim çocuk, e, sırtına tamamen çay, su varsa geldi bana, anne bir yandım dedi. Sonra ben kalktım, hemen koştum, çocuğunu yıkadım, elbiseni çıkardım. Dedim ne oldu sana Yazan? Yaktı dedi. Nasıl yandı dedim. Ee, anne ben oynuyorlar ya yanlış bir yere girdim. Öyle benim bir adam geldi, korkuttu bana. Ektirdi aşağıda, sonra tuttu çayın üstüne döktü. Ben bu kadar biliyorum. Sonra kaçtı, ağlamaya kaçtı. Ayakkabı da arkanızda kaldı. Sonra abiye fırlattı ayakkabı arkanızda. Çıktı, ağlamaya çıktı dışarıda. Ee, bir arkadaşlar geldi, aldı, götürdü hastahaneye, yardım ettiler, Allah razı olsun. Tedavi de yaptılar. Allah bin kere razı olsun. Bu
İfade verip şikayetçi olmuş muydunuz?
şikayet e, ifade verdim karakolda, evet.
Şikayetçi misin?
Evet.
Ee, peki sizinle görüştüler, o görüştüler demiştiniz. Onu anlatır mısınız? Geldiler.
O gelmişler de o konuyu kapatmak istiyorlardan. Ee, Yazan diyor ki ben video çıkartacağım sana, e, kendi kendi şey döktü. Böyle yani abiye tutmadı, şey dökmedi sana. Öyle anlatmışlar bana.
Tamam, tamam ablacığım, sen git, istemiyorum dedin.
Abla diyorum sana, siz aranızda aranızda girmeyeceğim ablacığım.
Daha uzatıyorsun.
Yok, ama vurdum bıraktım. Tamam canım.